Düzeldin mi?
Ha? Tamam artık sarhoş değilim abi, öyle olsun. Şaka keyfe düştüm.
Sonunda amına koyayım ya.
Ben var ya. Çıktım ya.
Ha.
İçeride oturdum 2 dakika. Amına koyayım. Ne oluyor? Deprem oluyor zannettim.
Kuşlar uçuşuyor dedim. Kıyamet kopacak herhaldeyse dedim.
Bir dönüyor dünya. 2 saattir parmağımı boğazıma parmağıma sokuyorum. Parmağımı boğazıma sokuyorum.
Dur şimdi Taşkın kulaklık takıyor. Tam takıyor.
Takıyor mu?
Tak.
Takamadım.
Tak artık. Takmaya çalışıyor. Taktı.
Bekle.
Taktı mı? Taktı. Hah be.
Taşkın kamerası açık.
Yapma be.
Gideceğim, Sisli'ye gideceğim, Asturanca'ya gideceğim.
Tamam. Fenerimiz yok ama haberin olsun.
Tamam gidince alırız.
Telsizi niye yaşamıyorum lan ben?
Q'ya bas amına kodum ya.
Git şuradan E ile şey yap, şarj et.
Şarj et.
Piç kurusu.
Ha.
Aptal. Canımı sıkıyorsun sen. Sen canımı sıkıyorsun. Tamam mı? Canını sikerim sen.
O kadar da gerek yok.
Nerede bu gerizekalı yine yok. Ya ben bunu gerçekten sikeyim ama artık ya. Götünü yarayım böyle var ya, ikiye ayırayım. İki götünü de sikeyim ben bunun ya. Ağzına götüne soktum ya.
Sıçan işte.
Benim için önemli.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Vallahi ya.
Dur burası karanlık. Sağ tık yap. Bir şey gördüm sağ tıkla. Ananı sikeyim. Bekle birazcık stamina'yı doldurayım ben. Öyle koşup gireceğim.
Harita etkisiz, koş koş. Aferin lan.
A few moments later.
Aslında bırakıp mı gelsem ya?
Koş koş koş.
Ya anlamadım garip bir şekilde.
Ya Taşkın beni öldürttün amına koyayım. Niye bana koşuyorsun ya?
Kod şu L harfi küçük L 0 0 işareti yani 0 numara. Bu öldüğümüzü hala bilmiyor bu geri zekalı. Kart kart kart.
Ne zaman fark edecek, çok merak ediyorum.
Aynen öyle, ben de merak ettim.
Yapma hiçbir şey. <laughs> Hala aynı yerde duruyor. Hiçbir şey.
Yiyor ya bir de.
<laughs> Amına kodum ya.
Nereye?
Nereye?
Nereye? Nereye öldünüz lan?
Hatırlamıyorum ki haritayı, çok sisli.
Alo.
Bu ne amına koyayım?
Haydi.
Epilation, epilation.
Bu arada senden bana bir ses sekiyor.
Benden değil o, Erdem kulaklığı bıraktı ya.
Ha orospu çocuğu. Ters yüz edip böyle ne bileyim. Ya amını taşlarını yan yatırıp üstten bastırıp alttan mı siktim?
Yani çok özel bir adam yani. Çok özel bir adam ya. Amına ke yani.
Amına ke!
O çığlık kesin kadın çığlığı gibi böyle. Erdem geldi mi bu arada?
Bilmiyorum.
Alo, alo.
Ha ben de sesini kapatmışım kısacağım diye amına koyayım.
Oğlum niye kapattınız?
Oğlum yankı yapıyor, bıraktın kulaklığı yankı yapıyor amına koyayım.
Sadır bağırıyorum.
<laughs> Aptal bir aptal. Aptal.
Ne yaptın sen, kapatmışsın sesini beni?
Aptal Erdem aptal.
Yukarı geldi. Şu an 70 80 toplam 150 şeyimiz var.
Ne var ne?
150 paramız var.
Paraya baktık göt.
Hadi yürüyün.
Ya sen göt deliğini parmakladık amına koyduğum, ne bu atar ya?
Anahtarım var.
Var mı? Okey, gayet güzel. Amına koyayım.
Ay. <laughs>
Burası da kapalı.
Amına koyayım ya. Tarıt kapa kapa, tarıt kapa. Burada da tarıt var. Açıldı tekrar. Bir daha kapat. Gel. Oha, burada bir tane daha tarıt var Erdem. 3 tane mi var? Şu dibimdeki kapıyı açsana. T2'yi aç. T2. Eyvallah. Burada da tarıt var.
Gel.
Oğlum her yerde tarıt var Erdem. Dibimde de tarıt var.
Burada ya.
Geldim sakin. Oğlum çok kötü, her yerde tarıt var.
Çok kötü, çok kötü, fark ettim, fark ettim.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Sağa döneceğiz. İlk sağa gireceğiz, tamam mı? Ya da ilk sola. İlk sağa gideceğiz.
Bir dakika Erdem bir şey diyor.
Ama durmayacağız.
Ne? Her yer tarıt biliyoruz, dur plan yapıyoruz. Gittiğimiz yöndeki tarıtları kapat.
Baktığımız yöne, benim baktığım yöne doğru gideceğiz bu arada.
Tamam şu tarafa doğru gideceğiz. Geri döneceğiz, orayı kapat şurayı.
Koş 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 koş. Sağ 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 sağ. Gel buraya, gir buraya. Gel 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 gel.
Kapalı kapalı.
Tamam, nice. Burada
Bir daha kapat, bir daha kapat.
H5'i açtım.
H5'i aç, H5'i aç.
Amına koyayım tarıtı bir daha kapat, hiçbir şey yok burada.
Gel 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 gel.
Kapalı koş.
Geç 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 gel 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 yukarı çık yukarı çık.
Geçtik.
Bundan sonra exit'i bulma. Ya bize exit'i buldursun. Çıkışı buldursun yani.
Beni şurada koy.
Bir dakika. Bize çıkışı buldur.
Oraya koy.
Abi ne koymasın? Bize çıkışa götür.
Beni şurada azal.
Tamam gelme gelme, git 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 git, gel gel gel, bana doğru gel, bana doğru gel çabuk.
Gelsin buraya. Gel kardeş. Gel. Gel. Gelme git.
Hadi atla aşağı.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin diyor. Kuzeybatı'yı ben nereden bileyim amına?
Kuzeybatı'yı ne, dedem mi öğretti bana amına koyayım dal ya.
Şöyle gideceğiz.
Tamam işte sağ bu beni iler. Beni takip et.
Ya birader siz nereye gittiniz amına koyayım ya? O kadar fazla tanıt vardı ki.
Ne bileyim amına koyayım, orospu çocuğu ağzını sıçıyordu ya.
Ne kadar var?
Oğlum.
Nice işte.
Oraya gidiyorum tarıt var. Oraya gidiyorum tarıt var. Ben bir ara öyle bir yerde sıkıştım ki.
Bırakın lan beni ibneler.
Çok kötüydü ya.
Evet gördüm. Tolga'yı gördüm.
Bak
Ama her yeri kapatmaya çalışıyorum amına koyayım.
Ben senden o kadar beter durumdaydım ki bir yerde tarıtın dibindeyim. Sağımda tarıt var, solumda tarıt var, karşımda tarıt var. Lan!
Kaldır gemiyi kaldır!
Ne demek kaldıramazsın?
Kaldırdım, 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 kaldırdım.
Tolga, özür dilerim Tolga. Tolga.
Tolga.
Nasıl yersin ya sen benim kankamı?
Ya ama sikeceğim ama ya.
Kanka öyle geldi bilmiyorum ki.
Sıfırıncı gün Company'ye gideceğiz.
Ne yapıyorsun lan?
Mikrofona yazı mı yazıyorsun amına koyayım? Götün gidiyor şu an, dur bekle. Oğlum, her farklı cipsten yiyorum şu an, dur.
Nasıl sokacağım içeri?
Ya şuraya bakıyorsun koyuyorsun işte. Ortaya bakacaksın.
Koyuyorum oğlum. Ama arkam mı dönüyorum sanki ya?
Tamam.
Amına.
Bu adam.
Taşak geçiyor bende ya. Neyse aldı ya.
Nereden gider diye düşünmüştüm yani.
15 dolar. Tolga'dan 15 dolar kazandık abi, sıkıntı yok.
Dur bekle. Bekle kaldırma gemiyi.
Tamam tamam.
Patladık daha.
Manyak ya Tolga.
Ya pozisyon gidiyor işte ya.
Ya şuraya bakıyorsun koyuyorsun işte.
<laughs>
Ben Erdem'i düşürecektim 30.
Hey.
Aynen aynen. Aynen.
Hey ölü adam. Ne haber?
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum. Yakıştıramadım.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Sen gemiye git.
Gel gel geri gel geri gel. Ha.
Tolga hala yok. Tolga şu an bir sövüyor var ya bize.
Özür dilerim Tolga, ben Erdem'i düşürmeye çalıştım 30'a ama sen...
Hayır hayır. Abi kendi kafasındaki planlar var ya, hep Erdem üzerine ama hep aslında herkes yapmaya çalışıyor.
Hayır öyle bir şey.
Farkına var Tolga. Taşkın tehlikeli bir insan.
Ben tehlikeli bir insan değilim.
4 tane de flashlight aldım.
Tamam.
Sonra bitiyor. Sonra kalkabiliriz.
Tamam.
Kapıyı aç.
25 saniye falan aaaa diye kaldım. Tolga eğer beni duyuyorsa ve dinliyorsa yarrağı yedi. Ben yarrağı yedim daha doğrusu.
Kapatmıştır oğlum sesini.
Bence de.
İkinize de yarrağı yedireceğim artık. Hadi amına koyayım. Neredeyim ben ya? 15 saattir ne yapıyorsunuz? Sikeceğim size ha. Kes sikeyim seni de var ya, ağzını da beynini de sikerim seni. Sıçan.
Aşağı. Değil.
Taklacının taklacıya taklası varmış. Taklacı taklacının taklası istemiş. Taklacı taklacıya taklası vermeyince
Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı
taklacı taklacı. Hayır. Tak!
<laughs> Aynısı oldu lan. Sıkıntı yok dedim, sıkıntı var da yok işte.
Vallahi yok arası.
Buradan gidelim abi.
Ananı! Aa! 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 Tamam.
Sakin
15 kere
15 kere zıpladım amına koyayım, düşüyordum aşağı. Vallahi bir sürü şey geldi amına koyayım. Daha ilk girdik amına koyayım. Bismillah. Oğlum öyle... Ne oluyor amına koyayım?
Öyle bir anda çıktım ki bismillah. Yankı oldu böyle bismillah. <laughs> Erdem var mı bir şey Erdem alo.
Aynısını yaptım amına bismillah.
Boş. Şunların ikisini
Düşman geliyor, düşman geliyor, düşman geliyor.
Nereden? Nereden?
Işık tut.
Bir gün daha nice. Böyle güzel. İşte böyle. İşte böyle.
Tamam ben de kürek alıyorum, şu piçi öldürelim.
Nerede lan o?
Erdem biri var burada, nerede o?
Kapatmasana abi şunu şimdi.
Gözükmüyor, haritada gözükmüyor haritada. Çimenlerin arasında kırmızıya bir de.
Gel burada. Geldi geldi.
Beni yak!
Hani bu tekte almıyordu amına koyayım, daha saat 9'la.
Oğlum tek attı bana. Tek attı bana amına koyayım, ne oldu lan?
<laughs> Tek attı bana da tek attı oğlum, ben bir kere vurdum bana tek attı amına koyayım. Hiçbir şey yapamayacağız yani. Kaç yaptı toplam? Hemen bakıyorum.
308 lan.
2 nasıl?
Yine erdemsiz yapıyoruz bu işi.
Seviyor bak.
Sen nasıl öldün? Sen nasıl öldün? Nasıl öldün geri zekalı?
O kadar fazla şey anladım ki. O kadar.
Mal diye.
İşte böyle değil mi? İşte böyle.
Ya Erdem biri sikiyormuş gibi sürekli.
Öl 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 öl. Olur. Erdem yok ki zaten.
Amına koyayım.
Gelişe bak.
Ya 2 saniye geç geldim sadece. Hemen babam ona orospu çocuğu.
Hemen mal amına.
Hemen babam ona.
Hemen mal amına.
Hemen babam ona.
Abi fire güzel bir şey. Bunu siker. Amına sikerim. Var mı? Okey. Gayet güzel. Amına.
Ay.
Var burada, kapıyı açmayın.
Geliyor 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 geliyor.
Senin yolunu senin yolunu
Ya amına koyayım, hep benden 2 saniye önce gidiyorlar ya.
Amına koyayım.
Bir de iç içesiniz biliyor musun? İç içe.
Abi aynı şeyleri düşünüyoruz çünkü.
Evet.
Profesyonel oyuncular böyle yapar kardeşim, çok konuşma.
Ya zaten sensin yarrağım bütün gün oturduğun yerden.
Kaç!
Oğlum o ne yapıyor orada amına koyayım ya?
Bir şeyler de var. Ananı sikeyim geliyor, orospu çocuğu geliyor.
Burada da var lan.
Bura boş, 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 bura boş. Koru, amını koru. Aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Erdem nerede amına koyayım?
Bana ne amına koyarım, sikerim bana ne. Burada hiçbir şey yok.
O taraftan gideceğiz mecbur.
Arkamızda. Gideceğiz tarafta. Nereye gittin?
Ben öleceğim gerekirse siz ya bir şey yapacaksınız, bir şeyler yapacaksınız yani.
Ya ben öleyim vallahi hep ben öleyim zaten amına koyayım. Bir kere de ben bu sefer işe yarar şekilde öleyim bari.
Doğru.
Roko.
Reisin yüzünde vatan gülüşü.
Ha? Neredesin oğlum? Oğlum niye çıktın? Öldün mü amına koyayım? Erdem sen de mi oradan aşağı düştün?
Abi ben senin öldüğünü tahmin.
Ben mi?
Exit'a doğru koşarken aşağı mı düştün?
Yüksek ihtimal öyle düştüm. Öyle hatırlıyorum yani.
Sen kalk da çalış köpek.
Ha tamam ya dur. Hah. Lan 5 dakika olmadı ya. Aa! Ha tamam ya siktir. Burası kapı çalışırken burası ya.
<laughs> Ne oluyor? Niye kızdın ya?
İşte böyle.
Kim o gülen? Kim o gülen sen misin amına koyayım? Ha sen misin? <laughs>
Oğlum Taşkın'a bir şey olmuyor. Sen içme.
Ben ne oldu? Ben ne yaptım sana?
Sen içme.
Sen içme lan.
Ya
<laughs> Sen içme lan.
Taşkın'ın normal halde sarhoş gibi ki zaten amına koyayım. <laughs> Bir şey olmuyormuş gibi geliyor sana da adam zaten sarhoş sürekli.
tam ben de öyleyim oğlum. O yüzden etkilemiyor ama sen harbi sarhoş oluyorsun.
Tamam ben normal akıllı bir insanım değil mi normalde?
Hayır.
Amına kodum.
Sen nerenin köylüsün ya?
Ben bir yere köylüsü falan değilim. Tamam mı? İlk başta bunu açıklayayım size. Ben kimsenin köylüsü değilim.
Ama öyle bir köy yok.
Sen sanki Hollanda köylüsü gibisin şu an.
Nah yok, nah yok, nah yok.
Yarram.
Sen hayatında hiç mi Müge Anlı seyretmedin?
Anlat bir de anlatsana olayı. İzledim abi, bizim köyden gidiyorlar zaten oraya. <laughs>
<laughs> Hepsi bunun köyden bu arada.
Benim köyden bir şey değil mi?
%70. %70 Erdem'in köylüsü abi.
Harbiden değil mi?
Hayır, biraz önce koruduğu köy kendi köyü.
İzledin mi hiç? Zonguldak, Bartın, Nedir akrabası?
Beyler benim bir küllük alıp geliyorum, bekleyin.
Of.
Göbeğe bak amına koyayım, yağlı yağlı sikeceksin bunu var ya.
Taşkın o sigara üfleyişiniz.
Seviyorum lan seni amına koyayım ya Onur.
<laughs> Ya o nasıl bir iltifat? Ne yapalım Taşkın? Kalkalım mı buradan, gideyim mi bir daha? Bu sefer ana kapıdan.
Ya bu çocuk niye böyle ya?
Robot var mı orada şu an?
Gitti yukarı.
Çok ağırız, ellerimiz çok dolu.
Git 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 git. Atlayacak, üzerimize gelecek. Bir şey var ama. Robotun yeni gördüm.
Olduğumuz yere zıpladı lan.
Olduğumuz yere zıpladı amına koyayım. Evet, oradan geldik. Aklımız gitti amına koyayım, değil mi?
Evet, üstümüze zıpladı psikopat.
Deli orospu çocuğu, aklım gitti amına koyayım.
Evet, bildiğim kadarıyla. Ah be abi. Girme girme, gelme gelme gelme.
Gel bana doğru gel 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 bana doğru gel.
Tam burada tarıt geçtik. Kapı var burada.
Kapı var.
Erdem, bir şey var mı burada?
Ne oldu?
Tamam, gördüğünden anladım.
Düşman yaklaşıyor, düşman yaklaşıyor, düşman yaklaşıyor.
Ananın da ananın amına koyayım senin.
Allah'ım be. Sana yine ters takla atacağım şimdi ya. Manyak orospu çocuğu.
Tam çıkıp şu anda var ya sıfır kafayı. Uyuyalım, yarın sabah kalkarız.
Doğru mu? O da mantıklı.
Kapat letali ya. Yoruldum amına koyayım. En azından bak 700 paramız var burada, bırakalım.
Ses kaydı mal, ses kaydı mal. Ses
Düşman lazım hadi boyunca.
Ses kaydı mal.